Öncelikle forma.autodesk.com sitesine girip üye olmanız gerekiyor Autodesk'e. Üye olduktan sonra Education'dan ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Öğrenci de olduğunuz için zaten Autodesk'in üyeliğinde işte AutoCAD, Revit gibi programlar indirirken üyeliğiniz muhtemelen aktiftir. Bu sayede programı rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Açıldığımızda tamamen bütün simülasyonlar ve modellemeye dair çalışmaları Revit dışında burada gerçekleştiriyorsunuz. İşte formanın ana sayfasına girdikten sonra burada site sekmesinden bizim çevresel veri yapacağımız alanı seçmemiz gerekiyor. Bunu çok da büyük seçmememiz lazım. Bu da programı çünkü belli başlı sizin de işte RAM değerlerinizi meşgul ettiği için <laughs> o yüzden çok fazla büyük alanda seçmek sıkıntı olabilir. Minimum zaten 450'ye 450 metrelik bir alan istiyor. Eğer sizin koordinatınız belliyse, yani buradan haritadan bulamayacaksanız, koordinatınız belliyse buraya yazabiliyorsunuz ya da adresi. Ama ben hemen şuradan mesela Ankara yakınlaştırarak, şu an zaten seçmenize izin vermiyor, yakınlaşın diyor. Hemen yine Gazi'nin merkez kampüsünü seçeceğim. Şurası. Bakın şurada zaten Gazi Kampüsü. Hemen gördüğünüz gibi bir çerçeve açıldı. Şu an yaklaşık işte 1,5-2 kilometreye kadarki kısmı okey veriyor. Ama böyle yaparsak tabii ki yani sistemin bilgisayarınızda kapsadığı hafıza oldukça fazla olacak. Bu da yoracak sizi. O yüzden ben biraz daha rahat çalışmak adına, bir de benim de <laughs> ekstra sekmelerim açık olduğu için çok da yormamak adına. Şurada bakın 450'ye 450'lik bir alana izin veriyor. Yine ben şöyle bir alanı seçeyim. Hatta biraz şöyle bir yere seçeyim. Farklı olsun bir öncekinden fark anlamak adına. Burayı alanı ne kadarlık bir alanı seçeceksek burada belirleyip sonra da Confirm Map Area dediğimiz zaman artık burada bekliyoruz. Bizim arazimizi Google verilerine göre ya da işte sistem internetteki verilere göre arazinin birebir modelini getirmiş olacak. Biraz bekleyeceğiz. Evet, şimdi açılan Order Data kısmında buraya eğer çarpı basıp çıkarsak sadece arazinin gerçek modeli çıkabiliyor. Biz işte mevcut binalar varsa yine Google üzerinde tanımlanmış yollar ve mevcut binaları da burada bizim ekstradan eklememiz lazım. Mesela building kısmında add demem lazım. Gelip order diyorum açılan sekmeden. Bu şekilde benim seçtiğim çerçevenin içerisindeki binaları buraya getirmiş oluyor. Sonra devam ediyorum. Ne lazım benim için? Gürültü analizi yapmam için yolları eklemem lazım. O yüzden buradan gelip road kısmından yine order diyorum. Ve yolları buraya tanımlamasını istiyorum. Başarılı dedi. Ben yine denedim, bu bölgede çok denedim ama ağaçları getirmedi. İşte başka başka herhangi bir ekstra bir şey getirmiyor. Bir de uydu görüntüsünü de bazen incelememiz gerekirse diye. Burada da Map Box kısmından uydu görüntüsünü de şuradaki add kısmına tıkladığınızda açılan sekmeden order dediğimiz zaman bunları bu şekilde bize getirmiş oluyor. Burada başka eklemek istediğiniz varsa ekleyin ama aynı yapıların mesela buradaki bazen mesela yolları ekledik ama hala add sekmesi aktif gözüküyor. Edit yazmıyor şuradaki gibi. Buna bir daha tıklarsınız yine binaları bir daha indirecek. O yüzden uğraş hani bu sefer de hata verip geometrileri sildirecek. O yüzden bir kere tıklamanız yeterli. Daha sonra buradaki çarpı işaretine bastığımda gördüğünüz gibi o arazideki yolları ve mevcut tanımlı olan yolları, yine eksik yollar var. Biz onları ekleyeceğiz. Yine Google üzerinden tanımlı binaları bize taslak olarak getirmiş oluyor. Yine uydu görüntümüz burada yer alıyor. Bir uyarı var. Hemen bakalım, review diyelim. Bakın yine burada kopyalanmış geometri varmış. Bunu sil diyelim. Buradaki uyarıları dikkate alalım. Bazen onun analizini yapmamızı engel olabiliyor. Uyarılara dikkate alalım o yüzden. Soldaki sekmeye baktığımızda eğer deminki order data kısmına yanlışlıkla basamadık ya da hocam ben işte binaları getirdim de yolları getirmeye basmayı unuttum derseniz şuradan yine dünya işaretine bastığımızda browse kısmından yine aynı sekme açılıyor. Buradan da hani ilk açılımda ekleyemiyorsanız yine dönüp ya da hani unuttuğunuz bir şey varsa buradan da ekleyebilirsiniz. Sol pencereden devam ettiğim zaman extension kısmından burada yine belli başlı aynı SketchUp'taki pluginler gibi farklı extensionları aktarabiliyoruz. Özellikle mesela Revit'e şu an ben mesela bir Revit dosyasında bir yapıyı modellemiştim. Bunu bu programa aktarmıştım. Programa aktarırken buradaki mesela Autodesk'in Revit uzantısını indirmemiz lazım. Bunu indirdikten sonra uzantıyı kurup Revit'i de kapatıp bir daha açtığımız zaman artık formayla birbirleri arasındaki bağlantıyı korumuş olacağız. Extension sekmesi bu şekildeydi. Library dediğimiz kütüphaneden de mesela sizin aslında bir krokiniz var, bir çiziminiz var, AutoCAD çiziminiz ya da bir JPEG'iniz var ya da işte Google görüntüsü eski, siz daha yeni bir uydu görüntüsü buldunuz. Burada sadece iki boyutlu çizimleri buraya taşıyabiliyoruz. Üçüncü boyut için deminki o extension'ı indirip Revit'ten buraya göndermemiz lazım. Onun süreci biraz daha farklı. Onu yine bahsedeceğim. Ama bu tarz içeri almaları buradaki import kısmından yapıyoruz. Proposal kısmında da aslında bizim buradaki Google'dan çektiğimiz veriler üzerindeki önerilerimizi buradan listeleyebiliyoruz. Birden fazla öneriyi ekleyebiliriz. Yani buraya bir tasarım yaparız. Sonra bir tane daha ekleriz. Oraya başka bir tasarım yaparız. Ve iki tasarım arasını karşılaştırabiliriz. İşte bu analizleri değerlendirebiliriz gibi önerileri burada sayısızca proposal ortaya çıkarabiliriz. Layer yani katman, AutoCAD'den de aşina olduğunuz şekilde buradaki gördüğünüz, kendi tasarladığınız ya da Revit'ten gelen ya da mevcut yollar ya da sizin yapacağınız yollar ya da işte buradaki Google Earth görüntüsünü burada katman olarak geliyor bize. Şu an mesela mevcut binaları ben eğer işte bir tasarıma engel oluyorsa, yani gizlemek istiyorsam buradan bu şekilde gizleyip kapatabiliyorum. Oldukça basit bir layer özelliği var. Bizim yeni yapacağımız tasarımlar da buraya yine katman olarak gelecek. Mesela burada benim önceki tasarım yaptığım şeye bakarsak burada mesela Untitled Base kısmında bizim order data'dan çektiğimiz veriler burada yer alıyor. Ama mesela benim kendi belirlediğim site limitler, buildings'ler ya da işte çevre, Revit'ten çektiğim binalar, yollar, ağaçlar gibi katmanları da burada görebilirsiniz. Bunlar yaptıkça bu sayı artacaktır kısım.
Evet. Tamam hocam.
Evet, genel olarak soldaki sekmeye dair bilgileri burada anlattık.